Evet, Regaib Gecesi'nin faziletiyle Regaib Gecesi yapılması tavsiye edilen amelleri, namazı vesaireyi birbirinden ayırmamız lazım. Bunu en iyi yapanlardan birisi Abdülhay Leknevi merhum El-Asarul Merfu'a fil Ahbaril Mevdu'a isimli eserinde ki kendisi de malum ehli tarih bir hadis alimi. Bu ikisini birbirinden ayırmak gerektiğini o da söylüyor. Bu gecenin fazileti başka bir şey. Bu gecede kılınması teşvik edilen ve kılana şu kadar şu kadar sevap vaat edildiği söylenen rivayetler birbirinden farklıdır.
Evet.
Regaib Gecesi'nin faziletiyle ilgili olarak senedine gene ilişilmiş bazı rivayetler var. Bu gece işte tevbe istiğfara davet eden, bu gece müminlerin bağışlanacağını şöyle şöyle işte şu kadar sayıda veya şunları şunları yapanların bağışlanacağı şeklinde rivayetler var. Ama bunlarla Regaib Gecesi'nin bizatihi Recep'in ilk cuma gecesi olarak bu gece işte şu kadar şöyle mümin bağışlanır, şöyle sema kapıları açılır gibi rivayetler var. Bunların her birinin de senedine ilişilmiş. Senetleri hakkında farklı değerlendirmeler yapılmış. Ama bu gecenin faziletini vurgulayan rivayetlerin uydurma olduğunu söylemek doğru değil. Bu başka bir şey. Bu gece özel bir ibadet şekli, özel şu kadar rekat namaz, her rekatında şunlar okunur gibi böyle nokta tespitleri yapan rivayetleri birbirinden ayırmak lazım.
Evet.
Evet.
Regaib gecesi namazı, evet, böyle bir namaz uygulaması var. Değişik rivayetler var.
Var, böyle bir uygulama var. Evet.
Hazreti Enes'ten gelen rivayet var. Başka rivayetler var.
Evet.
Uzunca bir namaz. Hatta gündüzü oruçla, her kim gündüzünü oruçla geçirir.
Çok.
Perşembe gününü oruçla geçirir.
Evet.
Akşamla yatsı arasında iki rekat, 12 rekat namaz kılarsa ve her rekatında Fatiha, 3 Kadir suresi, İnna Enzelna suresi, ondan sonra İhlas okursa ve secdesinde özel bir şey var, dua var.
Salatür Regaib, evet. 12 diye de geçiyor. 12. Evet. Evet.
Namaz bittikten sonra tekrar 70 salavat-ı şerife, onun özel bir kalıbı var.
Evet.
Ve bu salavatlardan sonra tekrar secdeye kapanır. Yine orada okunacak bazı zikirler, dualar var. Ardından tekrar aynısı tekrarlanır ve en sonunda bir dua yapılırsa duası kabul olur ve şu kadar şu kadar mükafat vardır şeklinde. Böyle bir namaz çok somut olarak tavsiye ediyor musunuz?
Evet. Yani bunu hayır, böyle bir namaz olmadığına dair ulemanın çok açık beyanları var. Yani bu sadece hadis alimi diye tanınmış alimlerin tespiti ve fetvası değil. Aynı zamanda İmam Nevevi gibi mesela zühd tarafıyla tanınan alimlerin, İbn-i Salah'ın böyle bir fetvası var bu gece namazıyla ilgili. O tartışılmış daha sonraki alimler tarafından. Iraki'nin mesela hadis kökenli, aynı zamanda ehli tasavvuf bir alim. Onun açık fetvaları var. Dolayısıyla böyle bir namazı sünnette varittir, kılana şu kadar sevap verilir gibi bir düşünceyle kılmak asla doğru değil. Çok zemmedilmiş, kötü bulunmuş, çirkin bulunmuş bir bid'at bu.
Bidat yani.
Evet. Bunun altını kalın harflerle çizelim ama dediğim gibi bununla şunu birbirinden ayıralım. Bu gece haram aylardan birisi olan Recep'in ilk cuma gecesidir. Recep'in haram ay olması, bu gecenin cuma gecesi olması, evet bu geceye ilişkin işte insanları ibadete teşvik eden hususlar olabilir. Bunları böyle düşünmekte hiçbir sakınca yok. Dolayısıyla Ramazan'a hazırlık kabilinden olarak yapılırsa yahut işte haram aylarından birinin ilk cuma gecesi olarak yapılırsa, kılınırsa bu gece istediği kadar insanlar namaz kılabilir. Bunda hiçbir beis yok. Bu gece namaz kılmak, nafile namaz kılmak bid'at değil. Bu gece sünnette varit olduğu şekliyle şu kadar namaz kılmak, her rekatında şunları okumak gibi bir düşünceyle bu gece namaz kılmak bid'at. Dolayısıyla şunu insanlarımız hassasiyetle birbirinden ayırsın. Bu gece kılacakları namaz dolayısıyla sevaba erişmeleri de mümkündür. Sevap almak bir yana yerilmiş bir şey yapmaları da mümkündür. Bunu neyle ayırt edeceğiz bunu? Bunun sünnetle sabit bir namaz olduğunu düşünerek kılarsak yerilmiş bir şey yapmış oluruz. Zemmedilmiş bir bid'at işlemiş oluruz. Ama bu sünnette varit değildir diye bu gece oturur 50 rekat, 100 rekat nafile namaz kılarsa bir insan, bu Recep ayının ilk cumasıdır. Recep ayı haram aylardan birisidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ya Rabbi bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a bulaştır diye dua etmiştir. Selefi salihinden bazılarının dilinde ve zayıf hadislerde Recep Şehrullah diye ifade edilmiştir. Bütün bunları düşünerek bu düşünceyle, bu arka planla oturur bu gece namaz kılarsa, ertesi günü de oruç tutarsa sevap alır mı? Alır. Nafile ibadet yapmış olmanın sevabını alır. Burada bid'at bir iş yapmamış olmaya özellikle hassasiyet göstermek lazım. Bunu birbirinden hassasiyetle ayırmak lazım.
Evet.